Günaydın, selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz YouTube kanalıma değerli takipçilerim. İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız elhamdülillah bizler de iyiyiz. Arkadaşlar bugün kar yağdı, hava soğuk. Sobamızı doldurduk geldik. Şimdi de tutturayım bir yakayım. Ondan sonra da bir patates süreyim. Sizler ne yaptınız, nasılsınız? İnşallah sizler de iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık versin. Şu günde hiç kimseyi hastalatmasın arkadaşlar. Dışarılar çok soğuk. Bugün de kar yağdı yine buraya. Zaten ben bir İstanbul'dayken yağmışmış. Bir de şimdi yağdı. Kaç gündür yağmur, soğuk. Bugün karımız yağdı takipçilerim. Allah'ım daha çok yağdırsın, bol bereket versin. Şöyle sobamızı tutturuyorum. Şöyle çayımızı da koydum üstüne. Çaydanlığımı doldurdum geldim. Bulaşığımız, şeyimiz, sularımız kızıyor. Takipçilerim bizler de böyle. Sabah maratonu başladı. Şöyle yaktım. Şöyle takipçilerim sobamız tuttu. Ben de patatesimi getireyim. Doğradıydım. Sobamızı yakmadan önce doğradım. Onu da bir getireyim, sürüyüm. Ondan sonra diğer işlerimize bakalım. Bugün de böyle başlatalım dedim arkadaşlar videomuzu. İnşallah beğenirsiniz. Buradan da hepinize ayrı ayrı selamlarım olsun. Yurt içine, yurt dışına, beni seven sevmeyen herkese gelsin ayrı ayrı. Hepinizden Allah razı olsun. Şöyle takipçilerim patatesimizi doğradım. Biraz bir domates doğradım, bir de biber. Şöyle karıştırayım, tuzunu attım. Ondan sonra da fırınımıza sürüyüm. Bu burada pişerken biz de evimizi barkımızı toparlayalım. Şöyle. Arkadaşlar kar. Her şeyin güzelliği ayrı. Takipçilerim, karın güzelliği de bir daha ayrı. Bembeyaz.
Takipçilerimiz şöyle sinimizi hazırladık. Ben de hazırlamadım. Hatice hazırladı. Ben de mutfaktaki bulaşık makinesi neyi boşalttım bugün. Şöyle patatesimiz pişti. Geri bir de ciğer pişirdi. Çanakta şöyle. Çorbamız var. Dolapta yok mu? Buzdolabına bak hele. Buzdolabında yoksa bitmiştir o zaman. Bu tarafa bak. Buldun mu? Şöyle ekmek aldı geldi. Bazlamamız yok. Çöreğimiz yok arkadaşlar.
Yok mu limon?
Hepsini şeye koyduydum ya. Dolabın gözüne koydum.
Güzel.
Yok demek bitti.
Yok mu? Bitti o zaman. Alalım bunu.
Limon.
Bitmiş. Neye sıkacaksın?
Aşağıya baktın mı?
Çorbaya mı?
He.
Al.
Toptan hastaladık.
Vallahi arkadaşlar Osman Kağan da hastalanmış. Havadan mı oldular? Soğuktan mı oldular? Orada sıcağa alışkınlar. Her tarafları sıcak. Burada da bir yattı öte yanı yanıyor akşamından. Bu yanı da zaten öyle. Geri yanı soğuk. Osman da azıcık sıcak oldu mu diyor ki ben yandım diyor. Alışkın değil herhalde iyice böyle çok sıcağa.
Bir de sıcağı da sevmez bu.
Orada kanefer yandığından hastaladı. Bu ateşlendi Osman. Ta akşamdan belliydi Osman'ın merul merul yatışından.
Gece bundan uğraştı. Dinlemedi beni, o yüzden oldu. Girdi çıktı dışarıya içeriye.
Gelin buyurun arkadaşlar, kahvaltı yapalım. Dışarıda kar, içeride sıcacık soba. Ay.
Dışarıda ben
Hadi şu çemenime bakayım bir nasıl.
bak bak. Çorbadan yeniden var mı burada?
Çorba mı?
Ben sobayı kapatayım ya.
Kapat bakalım. Ben ne bileyim mutfakta ben durdum ha.
Şey etti benim sırtıma çok vurdu.
Sana vurdu oradan.
Hadi ya anneciğim.
Oturunca kalkama yok diye arkadaşlar masaya koydu Hatice. Yamıcık dizlerim sızılıyor vallahi. Oturdum yemekleyerek kalkıyorum gayrı. Yaşlılık çok yavaş yavaş. Bir şu çayım Hatice. Bana doldurmadınız mı çay?
Sana doldurdum. Çorba içeceğim ya ben.
Ha.
Hah.
<laughs> Osman.
Ekmeğin arasına koydun mu?
Osman bir selam ver bakalım arkadaşlara.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza. Hayırlı sabahlar.
Ay.
Daha kendime gelemedim.
Niye?
Osman Han'la uğraştım akşam. Şurup neyim içirdim. Üstünü soydum.
Şurubu alıp gittiğini gördüm de.
Pek ateşliydi.
Geri uyumuştum ben. Aslında bakacaktım kalkıp. Geri uyumuştum. Bu namaza da kalkamamışsın.
Sprayı da çektin mi?
Dünya rimine uyandırdıydı namazayı.
Ciğer mi bu?
Hmm. Ama iyi olmuş ha.
Hadi ye. Et de yer misin? Et.
Ye oğlum patatesini ye. Haydi çatalla ye patatesini. Haydi ekmeğine yemezsen çatalla şöyle batır batır da ye. Haydi. Ye.
Hadi ye.
Elimin şişi inmedi benim.
Hani ya? Bakayım hele dönder hele. Şöyle tut lan, gözün nasıl görsün? Mor daha duruyor.
Ne olacak?
Bir şey yok, ilacımı kullanacağım. Arkadaşlar bu da odunlu, çamlı odunla uğraşırken eline batmış. O da şişmiş. Geri bir de bizde cıcık indiydi, bir şey olmaz diyorduk. Geri morarmaya başladı eli.
Hadi yesene.
Şöyle elinin üstü bayağı tırnaklarına doğru morardı iyice de o da enfeksiyon kapmış o çamlı olduğundan ağacın. Dün bir tetanoz iğnesi vurmuş, aşısı vurmuşlar buna da. Geri bir de elinden şifilm de çekmişler.
Elindekini ye o zaman.
Bir de elinde çatlaklık varmış tırnağında. Herhalde keserle ne uğraşlarına keseri vurdu, çatladı o zaman.
Ta öncelerden olmuşlar.
Tam içinde yok ki.
İşte önceden vurdun, bilmiyor çatlak olduğunu.
Hmm.
Sen keser bazen vurun hani çalışırken biliyorsun eline.
Hı?
Ama bu içinde var.
İstemiyorum o zaman.
Ondan olmuş, o da öyleymiş bununki de. Enfeksiyon antibiyotik vermişler enfeksiyon dağıtmaya buna da.
İçinde daha yok ki.
Var ya. Al. Hani peçete verdin mi?
El ayak hiç durmuyor bakalım arkadaşlar. Hayırlısı. Tabii şöyle iki suralık Yasin okutturacağım.
Hadi ye.
Bir horozumuz var. Bir de ördek var.
Ördek mi?
Onlarla he.
Ördek mi?
Yani pişirelim. Bir sulu yumurta, çorba.
Ördek mi? La.
200 lira verelim yemek. Hadi hocaya ne diyeyim? Şuradan komşulara diyelim. Hatimcilerimi çağırsak bilmem ama işte kış günü ev almaz. Ev alsa bir sürü yaparım da ev almaz. Kış günü soğuk. Komşu.
Bay bay yap bakayım Osman Kaan. Hı? Zümra'yla Talha nasıl konuşuyor ama? Hı?
Ama Zümra nasıl diyor? Merhaba arkadaşlar. Babaannemin kanalına hoş geldiniz diye. Like atmayı unutmayın diyor. Osman'ın kanı içti mi olur?
Osman Kaan normalde zor konuşuyor.
Vallahi.
<laughs> Telefonda hiç konuşmaz.
Gerçi kelpedenden alıyor lafı Osman Kağan'dan. Telefonu aldık mı Osman Kağan'ın işi bitiyor.
Dedesine çökmüş.
He, aynı Fuat dedesi. Fuat dedesinden de kelpedenden alıyor arkadaşlar lafı. Video açılınca. Yine video açılmadan konuşuyor. Video açıldı mı kelpedenden alıyor lafı. Sizler ne yaptınız arkadaşlar? Yaptınız mı kahvaltılarınızı ne? Bu da ömrün birine kalktık bağalım. Sabah oldu uyandık.
Dışarıda kar kıyamet.
Akşama. He?
Dışarıda kar kıyamet.
Dışarı kar canım, içeri dar. Bundan gilli. Kimse kimseye konuşmayacak. <laughs>
Nasıl?
Dışarı kar diller, içeri dar diller, çeneni tut diller.
Ha. <laughs> O bence evliler için dinmiş bu laf.
Şu kaymağıyla.
Ne kaymağımız yok.
Kar düz kaymak.
Balından niye yemem?
Al Hatice sen ye, ben seversen ben yemem. Sevmem ya, yemem.
Ben severim.
Benim kaymak yediğimi gördün mü hiç?
Sever misin? İyi sana.
Ben bayılırım.
İyi kat taş onu, telef olmasın, bozulur.
<clears throat>
İyi bir. Kaymak yediğini görmedin mi?
Bilmem doğru dürüst ya. Genelde de
Ne zamanla yiyin ya? Balından katıp da yağı mı katıyordun tereyağını?
arada yerim de öyle devamlı yemem.
Ha, balından tereyağını katıyor, doğru.
Tereyağı, bal, kaymak bal. Güzel olur. Niye yemiyorsun ya?
La tereyağı dokanıyor diye fazla yiyemem onu. Ayda yılda bir kere zorundan sürüyorum azıcık. Balından katınca da hiç yiyemem
Yemeyeceğim.
Niye?
herhalde ben.
Doydun mu?
Hı hı.
Ne yedin anne Osman? Daha ekmeğin orada duruyor, patatesin orada duruyor. Bir sütünü içmişsin zor şer.
Canım istemiyor ya.
Hastaladın mı? Aman oğlum öbür hastalık gelmesin ara şey iyice ateşlendiren hastalık. Düz hastalık yine. O iyice
Ne üşüttü.
Ben dizine bakacağım.
kötü. Çizgilime mi bakacağım?
Al televizyonu açamayız. Al. Dedim seni de arayıp bulacağım.
Şu oraya otur haydi zobanın oraya otur. Soğuğa oturma ama. Dışarıda çıkma gayrı.
Şurada artık kar yağdı.
Bak.
Seviniyor. Kardan adam yapacağız.
Yok ya. Oo. Az sonra ikimiz çıkalım da bir yapalım kardan adamı. Tamam mı?
Ama ben bunu oynayacağım.
Onu mu oynayacağım?
Hı.
Ha, o olunca kardan adam yapmayacağım.
Sonra yapacağım sonra.
Sonra mı?
Hı.
Sonra da kar kalmazsa ne öğrenelim?
Yapacağım ya.
Bizim oraya daha çok yağmıştır. Belki. Yollar kapanmış.
Bizim kapıya taş döşenmeden kar yağdı.
Sabah o aklıma geldi esas.
Yarın kalkar geliriz. Kalktı mı döşerler.
Ne bileyim. Bence artık yağar böyle gider.
Hadi de şuna bir çay koyun.
Ama yağsın da yazın döşesinler ne öğrenelim.
Ben bunu biraz sonra oynayayım da.
Tek yağsın da.
Kazanayım da. Gemi şuraya kırayım da. Camı.
Ekmek kar yağmadım ekmek olmaz değil mi arkadaşlar?
Şurada. Şurada kırayım.
Her şeyi yağmurla, suyla, sebze şeyi, ekin.
Şu var şurada. Nerede? Nerede?
Sularımız olmaz. Bak geçen sene nasıl kar yağdı.
Şuraya. Şuraya.
Kuyu hiç kesilmedi bizim bu sene.
Bakayım.
Her zaman kuyu yazın ortası gelmeden kesilirdi.
Bir açalım.
Bir kere de anca sulardı.
Nasıl?
3-4 senedir öyleydi. Ama bu sene hiç kesilmedi.
Da, aklımda.
Sürekli aktı.
Bir dakika. Bir dakika.
Pazara gidecek mi?
Ne bileyim valla. Bilmiyorum ki soğukta gider miyik gitmez miyik.
Ben gitmem de. Gideceğiz sen gitsen.
Bakalım. Ekibe bir arayalım bakalım grubu.
Kesin giderler.
Giden var mı yok mu?
Bunun içine gidiyor abi.
Giderler canım, gitmez değiller de. Giderik de.
Şu.
Yine azıcık bir şeylere bakarız. Biz gidince boş gelmezdik. Mandalina var mı?
Meyve duruyor öylece ya. Akşamlar yemiyorsunuz?
Niye iş getirmiyorsunuz? Biz deme yok vallahi siz de iş getirmiyorsunuz.
Ben var ya. Ben çok severim meyveyi de Uğur sevmez. Bu da bir elmayı sever. Mandalina portakal pek yemez. Portakal biraz.
Getir elmanı getir ona da.
Onu da bunlar da beni de iyice şeye alıştırmışlar meyvesizliğe.
Şu ne?
Yani ben de pek aramıyorum artık. Önceden çok yerdim de.
Biz ana yiyecek de ne bileyim biz de gelmiyor.
Valla ben önlerine doğrar korum zorla yesinler ben de onlarla beraber yiyeyim diye. Yalnız canım istemiyor.
Armut var, elma var.
Zorla yine yemezler.
Portakal zaten alınıyor.
Elmayı aldık zaten komşulardan, komşudan, var çalıştığı yerden.
Şuraya, şuraya doğru, doğru.
Kasalarla 3-4 kasa, 4-5 kasa vardı herhalde.
Şuraya, şuraya doğru, doğru gidiyor. Ardından
Gerçi bazılarını şeye doğradım yine de.
şuraya doğru, doğru,
Azıcık da kah yaptım.
Vardı da çürümüş çünkü.
doğru, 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 doğru düştü.
Zedelerinden. Ya senin aldığın çırpmışlar.
Altına dökülmüş, o da zedelenmiş.
Çırpı, çırp.
Şuraya doğru,
Zedelenince ne olacak?
He.
Durmaz o elma. Çürür, çürür.
Durmadı. Zedeler. Keşke hepsini elma şey değmişsin, kırık kıyaymışsın kalk.
doğru.
Bir kasasını ineklere döktüm diyor.
Kah ne anne?
Atıyorum buna.
Ya kalk dediğimiz elma kurusu.
Atalım.
Biz kalk dedik ya.
Kah ilk defa duyuyorum. Kah ne
Ha?
Atalım.
yani?
Elma kurusuna biz kalk dedik vallahi.
Allah Allah.
Atalım.
İlk defa duyuyorum kak.
Şimdi bunu atalım.
Hmm.
Keşke hepsini kıyaymışsın senin aldığın.
Kim bulmuş o ismi? Kak diye.
Hem tatlı elmaydı ya. Şeysi de tatlı.
Tarihi eser o isim.
<laughs> Esas tarihi eseri çünkü ben
<laughs>
Tarihi eser tabii canım.
bilmiyorum. He?
Ya evvelkinin
Kimse bilmez. Tarihi eser onlar.
He.
evvelkilerinki hep tarihi eser mesela şey laflar diyeceğim. Kimisini kimse hiç anlamıyor. Biz bile hani değişti konuşmalar şimdi biz bile şey diyor. Armudu da daldan çırptık. Bir kasaydı. Onun da bayağı çok şey çürüdü kız.
Armut güzeldi ama.
O da çok çürüdü.
Armut iyi tatlıydı.
Attım polise.
O da iyiydi. Daha da var.
Kaçırmadı, kırmadı, kırmadı.
Ama yeşil elmalar iyi duruyor.
Kırmadı.
Bak kırmızı elmayla şey, öbür sert elmayla.
Burada polis, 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 kırmadı.
Onlarda hiçbir şey yok. Bugün yine Uğurgil'e koydum şeye.
Polis, polis, şuraya burada.
Çocuklar yesin diye. Orada 10 lira bir kilo elma. Tek 3-4 elma giriyor.
Hani iyi mi?
Hı? İyi canım ben yemem.
Mamuncuk.
Niye?
Ne bileyim ben öyle işler işte yiyemem bilmem. Alışkın değilim herhalde.
Burada ama dehe, dehe. Atalım. Bu
Şunu ne helvayı neyim hiç yesem zaten dişim sızlar hemen. Ağzıma tatlı girerken ha.
Atalım, atalım.
Dişlerim takılacak.
Şimdi attım, attım, attım.
Nasıl dişlerini takılacak?
Ne ya hiç dişim yok şu onlardan başka. Onlar da sızlamaya başladı.
Hı? Kadınların dişleri yürüdü yazık.
Ağzında ne hiç kalmadı. O taktırdıydı ne oldu ne bileyim. Takamıyor mu? Hiç yok şimdi de.
Sadece çorba mı içiyor?
Yiyor canım yemek vermeye de işte gevemiyor.
Gelemez yani. Nasıl yutacak ekmeği?
Benim ebemin de dişleri hiç yoktu. Hiçbir tane taktırılmamıştı. Eskiden işte ne bileyim ben. Her zaman ebem takınamam diye mi taktıramadı yoksa diş mi taktıran olmadı bilmiyorum.
Hı?
Hiç yoktu. Hiç yemezdi ekmek neyi.
Aldım.
Dedemin de gitti takmaydı he baba.
Burada bir kutu.
Temizliği nasıl temizlerdi ama.
Dedem tek iki tane dişi vardı takma.
Arasında bir sürü kutu vardı.
Dedem fırçalardı gece gündüz.
O düştü.
İyi
Tabii.
Ya fırçalamadığı gün geri gece kalkar fırçalar
fırçalardı ama.
Ama şunu şöyle atalım.
yatardı.
Atalım.
Ondan işte bak ne güzel.
Nasıl attım ben bu işi?
Ama bakardı o dişine biz.
Hı. Ben hatırlıyorum çocukluğumdan. Dişini yani neredeyse diş fırçasıyla macunu cebinde gezerdi.
Gezerdi.
<laughs> İyi. Hatırlıyorum çünkü.
Taş kırmaya giderdi tandır taşı.
<laughs>
Oralarda bir şey yersem fırçalamadan duramam diye cebine kor giderdi
Ben de çok güzel.
He bak.
fırçasıyla macununu.
Ya.